Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ya, Fatih ile beraberiz bugün. Ne haber Fatih?
Moin aus Deutschland.
Moin aus Deutschland. Arkadaşlar Fatih'i aradım. Dedim ki Fatih beni al da tamirhaneye bırak. Fatih'in hem tamirhane hem temizleme yeri var. Oradan Q7'yi alayım. Temizliyorsunuz değil mi arabayı yani?
Tabii ki canım, böyle parlatacağız ki inanılmaz.
Parlatacağız, inanılmaz. Arkadaşlar arabanın üstünde kaplama var, daha kaplamaya dikkat edin. Şimdi Ali onu cilalayayım falan derken sökmesin, belli olmaz.
Oo.
Bizim
Onu Ali'ye söyledin mi sen hiç?
neyi?
Üstüne folyo var diye.
Ben Ali'ye dedim Turbo Ali temizle dedim.
O çok kötü olur.
Her neyse arkadaşlar gidip bakalım, inşallah temiz yapmıştır Ali. Babamın arabasını bıraktım oraya. Niye gülüyorsun?
Ali'nin işi belli olmaz.
Valla doğru söylüyor. Ali'nin işi belli olmaz. Ali'nin kötü günlerini de kötü zamanlarını da gördük biz.
Aynen.
Her neyse arkadaşlar tamirhaneye doğru gidiyoruz biz. Bakalım Ali arabayı ne yaptı? <laughs> Ne haber usta?
Ne haber?
Ha bak bak. Bak daha halen burada ha. Gözükmüyor ama. Yıkama aleti falan burada. Şuradan girelim.
Bakalım gençler.
Zaten Fatih ana satayım. Arabalar parça parça ediyor. Evet.
Lan Ali ne yaptın lan? Alo!
Ey moruk ne yaptın lan sen?
Boya patladı, ne yapalım?
Gerizekalı.
Digga, was hast du gemacht?
Boya patladı, ne yapalım ya?
Digga, ne boyası lan? Kaplamayı niye söküyorsun? Ey.
Ne yapıyorsun sen? Alo!
Ey.
Ne yapıyorsun?
Boya abi.
Ne boyası moruk?
Boya patladı, ne yapalım artık?
Sen hiç behindert?
Hayırdır Ali? Kim söyledi onu çıkar diye? Oğlum Topiş was mit dir lan?
Al bak. Selamünaleyküm. He?
Aleykümselam bak. Adamı öğretmişiz ha. Ey moruk şaka maka bir yana Ali ne oldu?
Ne yapalım, söküyoruz. Bir yakışmadı ya.
Büyük patrona sordun mu önce de?
Sordum sordum.
Ne dedi?
Onaylama geldi.
E o zaman bize ne düşer? Bize artık kaplamayı sökmek düşer. Hadi Ali. Performansını görelim. Ama siyah da fena değilmiş ha. İyi sökmüş Ali ha. İyi tamam, buna Fatih bir cila atar şimdi az sonra. Evet arkadaşlar burada cilayı üstüne vurmuş Fatih. Arkadaşlar yemek var ha. Yemek.
Dankeschön, canım benim.
Bitti şu.
Eyvallah.
Şöyle bakın bakın Fatih. Araban kendisinde yine renk gelmiş diyeceğim de mor.
Öyle güzel oldu.
Ha Fatih şuraya cilayı vurdu. Ali nasıl gidiyor?
Berbat.
Niye berbat, hayırdır?
Bei Ali zu viel Stres.
Stres.
Zu viel Kokain?
<laughs> Prizm.
Ja, bitte?
<laughs> Prizm.
Ja?
Bei dir alles gut?
Oh, ja, diese meine Bruder, meine Ali.
<laughs>
Hier, alles Arbeit zusammen.
Hadi bakalım yemeğe. Allah Fatih daha buraya başı bak, burada gözüküyor mu? Topiş.
Ali. Ali. Telefon.
Ön taraf parçaları. Bu ne? Ali. Bu ne? Aa, Ali telefonla yok. Topiş. Was das? Şunu koyak şuraya. Yani ne kadar Mercedes'ci olsa bile Fatih'in tamirhanesinde her zaman bir tane BMW duruyor. Fatih, sen Mercedes'ci değil misin? Bu ne?
Onu ben koydum oraya.
Yazık.
Ya
Evet arkadaşlar, kaplamayı söktük. Arabayı iç dış temizleyip satılığa koyacağız. Q7 2015 model. Şu arabanın içinde göstererek böyle. Virtual Cockpit S-Line. Cam tavanımız var şöyle. Prism. Machst du Hallo in Kamera, he?
Hallo. Güzel, okay.
<laughs> İyi temizlendi Ali, baksana. Yan tarafa.
Ya acayip güzel ya.
Ali. Bu işi biliyorsun ama ha. Utanma utanma.
Ya güldürmesene ya.
He?
Güldürmesene.
Hadi hadi bu işi biliyorsun ha. Bak bak bizim Prism de orada. Kahve getiriyor.
Kaplamamız iyi sökülecek arkadaşlar.
Ja bitte?
Vay Brizim.
Ja Patron.
Was ist das? Dankeschön abi.
Diese meine Corazon, wala.
Oh.
Diese Bruder meine Corazon.
Oh. Prism.
Ja bitte?
Expresso, eh? Nein.
Espresso, ja, diese gut.
Sehr gut.
Sehr, oh, mashallah.
Prism, wie ist dieses Auto?
Diese gut. Wala, 100%.
Und meine anderen Autos?
Wow, zu viel Auto bei dir. BMW, AMG.
Oh, maşallah.
Was los, Mann?
Burada Ali de 2 saattir bir kap koluyla uğraşıyor Ali. Ha, Fatih orada ne yapıyor?
Einmal aufpassen bitte.
Sen ne yapıyorsun Fatih?
Ya hepsini tertemiz yapayım dedi.
Fatih. Bak.
Rıza einmal diese Tuch. Bak Nusret gibi böyle yaparız.
Bir bakalım ha. Sıfırdan yeni yapıyor ha bu.
Diese gut, was?
Sehr schön Fatih. Burayı da daha yapacak. İlacı sıkmış.
Neu.
Prism.
Diese Auto gut.
Ne?
Diese neu. 100%.
<laughs>
Rıza, bei dir.
Valla Prism ist gut geworden, ne?
Diese Blende, sauber, alles sauber, alles, alles.
Machst du Kontrolle?
Ja, Kontrolle bei mir.
Bei dir Kontrolle hier. Sauber.
<laughs> Ne oldu Prism?
Brüste!
<laughs>
Kontrolle bei mir.
Oğlum bırakın lan. İşte yakaladım Prism.
Aber
Jo, geh mal weg, Ali.
Bak Fatih yine resim peşinde. Ali de poz peşinde. Şşt, was machst du oğlum?
Alles gut. Auto fertig.
Her neyse arkadaşlar, Fatih resmini çeksin. Fatih.
Hello.
Hello.
Arabayı
Ali ne diyor? Ali, Ali utanma Ali, kaçma. Ali bu senin eserin lan.
Oh.
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Arabamız bitti. Böyle arkamızda parlıyor. Şöyle kış tarafına da geçelim. Maalesef kaplama yaparken arkadaşlar şurada birkaç yerde logoyu çıkarırken sanırım çizmişler. Yapacak bir şey yok. Her neyse arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Biz bu arabayı alalım Fatih, gidelim. Hemen satılığa.
Haydi ciao canım benim.
Hadi görüşürüz. Ciao. <laughs> Bekliyorum oğlum. Hesap ödemiyorum.